Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Excel'de iç içe eğer kullanımından bahsedeceğiz. Biliyorsunuz normal şartlarda eğer fonksiyonunun kullanımında sınamış olduğumuz koşulun doğru olmasında ve yanlış olması durumunda değer getirebiliyorduk ki bu eğer fonksiyonunun kullanımında iki tane değer getirebileceğimiz anlamına geliyor. Ama iç içe eğer kullandığımız zaman ikiden fazla değer getirmemiz mümkün olacaktır. Şimdi burada bir tablomuz var. Ürün tiplerine ait birim satış fiyatları, satılan kutu sayısı, maliyetleri ve satış fiyatları mevcut. Bizim burada yapmamız gereken kar, kar zarar yok ve zarar yazdırmak. Satış fiyatı eksi maliyet fiyatı diyeceğiz. Eğer o fiyat sıfırdan büyükse kar yazdıracağız. Sıfıra eşitse kar zarar yok yazdıracağız. Sıfırdan küçükse de zarar yazdıracağız. Şimdi burada biliyorsunuz koşula bağlı olarak değer getirme işlemimiz olan değeri kullanacağız. Eğer fonksiyonuna ait detaylı videolu anlatımımıza da sağ üst butona tıklayarak ulaşabiliyorsunuz bu arada. Şimdi formülümüze geçelim. Eşittir eğer. Parantezimi açtım. Koşulumuz burada. Satış fiyatı eksi maliyet fiyatı sıfırdan büyükse, yani E iki eksi D iki büyüktür sıfır ise doğru olması durumunda kar yazdırsın. Bunun için tırnak açıyorum ve tırnak kapatıyorum. Yanlışsa değere geldim. Şimdi burada biliyorsunuz iki tane daha değer yazdırmam gerekiyor. Ben şimdi buraya sadece tırnak içerisinde zarar yazdırırsam satış fiyatı eksi maliyet fiyatı sıfır olan durumlarda da zarar yazacak. Ben bunu istemiyorum. Dolayısıyla şöyle bir şey yapıyorum. Eğer yanlışsa değer parametresine bir eğer daha koyuyorum. Parantezimi açtım. Eğer dedik. Mantıksal sınamamız burada. Yine E iki eksi D iki eşittir. Bu sefer sıfır diyorum. Eğer E iki eksi D iki sıfır olması durumunda doğru olursa tırnak içerisinde kar tire zarar yok. Bu şekilde yazdıracağım. Eğer sıfıra eşit değil ise tırnak içerisinde zarar yazmasını istiyorum. Parantezimi kapadım. İlk eğer, daha doğrusu şimdi yazmış olduğum eğer fonksiyonunun parantezi kapandı ve ilk fonksiyonun, ilk eğer fonksiyonunun parantezini kapatmak için bir parantez daha ekliyorum. Yani ben Excel'e özet itibariyle şunu demiş oldum. Eğer satış fiyatı eksi maliyet fiyatı sıfırdan büyükse kar yazsın. Eğer yanlış olması durumunda E iki eksi D iki sıfırdan büyük olmaması durumunda sıfıra eşit olursa kar zarar yok yazsın. Sıfıra eşit olmaması durumunda ise zarar yazsın diyorum. Bu şekilde formülü tamamlayıp enter yaptığım zaman bakın burada kar metni geldi. Çünkü doksan sekiz eksi yetmiş dörtten artı değer kalıyor. yirmi dört kalıyor. Bundan kaynaklı sıfırdan büyük olduğu için kar metni karşıma çıktı. Eğer formülümü aşağı kaydırırsam buradan bakın diğer metinler de ortaya çıkacak. Bakın kar zarar yok metinleri de ortaya çıktı mesela. altmış dokuz altmış dokuz, yüz elli yüz elli şeklinde. Maliyet ve satış fiyatları başa baş olduğu zaman sıfıra eşit olacak ve kar zarar yok metnini verecektir arkadaşlar.
Bu şekilde tablomuz üzerinde iç içe eğer kullanımlarını yapmak mümkündür. Tabii ki bunları siz eğer farklı değerlerde getirmek istiyorsanız, yani diyorsanız ki üçten fazla değer getirsin eğer fonksiyonlarını kullanarak, onu tabii ki iç içe eğer kullanımlarını artırarak da yapabiliyorsunuz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Daha fazlası için lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğenilerinizi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayalım lütfen. Bildirimleri de açarsanız müteşekkir oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.